Her gören gözüme taksam seni de, kimi ateş gibi yaktın beni de, kimi billur bakışından söz eder, kim bilir hangi gönüldür durağı, kimi billur bakışından söz eder, kim bilir hangi gönüldür durağı.
Eyvallah. Yeterli mi hocalarım? Hocam bir daha diyor arkadaşlar. Evet, bir numaralı ilahi de alalım o zaman hocam, müsaadenizle. Yani şimdi o kadar hazırlık yaptık. Biraz söyleyelim inşallah.
Yağmur düştü yolumuza, dolu kar vurdu, dolu kar vurdu. Yiğit yiğide yanaşmak bize kâr oldu, bize kâr oldu. Gönül gönüle verince yol mu dayanır, hey dost, yol mu dayanır? Gönül gönüle verince yol mu dayanır, hey dost, yol mu dayanır?
Arif olan söylemişti, bu yol çetindir, bu yol çetindir. Gözümün nuru peygamber, o da yetimdir, o da yetimdir. Omuz omuza verince yol mu dayanır hey dost, yol mu dayanır? Omuz omuza verince yol mu dayanır hey dost, yol mu dayanır?
Mevlid-i Nebi ve camiler ve din görevlileri haftamız mübarek olsun. Cenab-ı Allah nice hayırlara, nice hayırlara vesile eylesin. Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyoruz kıymetli hocalarım, kıymetli misafirlerimiz.